Bugün çok özel bir gün.
Bugün ne var?
Taco salı mı yoksa?
Birinin doğum günü mü?
Daha iyisi. Bugün çöp günü.
Ama küçük bir sorunumuz var gibi görünüyor.
Sevgili çöp toplayıcımız Sheila bugün çöpleri toplayamayacak. Çünkü kamyonu bozuldu. Ona yeni bir çöp kamyonu yapmanızı istiyorum. Ama önce şehirdeki tüm çöpleri toplamak için yardım etmelisiniz.
Yavrular bu görevi yerine getirebilecek mi?
Başkanı duydunuz. Kurtarmamız gereken bir çöp günü var.
Köpüşçüler zamanı!
Ah, siz köpüşçüler olmalısınız. Vay canına, sizi gördüğüme sevindim. Adım Sheila.
Çok memnun olduk Sheila.
Büyük hayranınızım Bayan Sheila. İşinize bayılıyorum.
Oh, ben de sizinkine bayılıyorum. Belediye başkanı bana yeni bir çöp kamyonu yapabileceğinizi söyledi. Ne yazık ki eski kamyonumun kendisi büyük bir çöp yığınına döndü.
Size yeni bir kamyon yapabileceğimize emin olabilirsiniz.
Ama önce rotanıza yardım etmemiz söylendi.
Herkes gün sonuna kadar çöplerini toplamam konusunda bana güveniyor. Ve şimdiden programın çok gerisinde kaldım.
Biz programınıza yetişmenizi sağlamak için buradayız. Pati kamyonumuz bir ton çöp taşıyabilir.
Bu gerçekten pati ötesi bir yardım olur.
Herkes atlasın.
Hadi ekip.
Evet.
Yaşasın.
Evet.
Evet.
Pekala köpüşler, hadi çöpleri toplayalım. Daha fazla çöp, işte geliyoruz. Kaldır, dön ve fırlat.
İşte bu.
Harika iş çıkardınız. Çok kısa sürede işimiz bitecek.
Onlar böyle sanıyorlar. <laughs> Evciller köyünde hiç görmedikleri kadar çöp birikecek. <laughs> Ne çöp ama.
Oo, köpüşçülerin onları toplamasına yardım etmeliyiz.
Evet, aksi takdirde çöp toplamakla o kadar meşgul olacaklar ki bir daha asla inşaat yapamayacaklar.
Plan da bu zaten. Beni dinlemiyor muydunuz?
Ben dinlemiyordum.
Hem de hiç.
Ah, aman ya.
Vay canına. Bu şimdiye kadar gördüğüm en çok çöp.
Biz demin bu sokaktaki çöpleri toplamamış mıydık?
Sanırım birkaç torbayı kaçırmışız.
Veya birkaç zibilyon kadar.
Bu sonsuza kadar sürecek.
Aynen öyle. Sonsuza kadar sürecek. Miau.
Gün bitmeden tüm çöpleri toplamak için daha fazla kamyon gerek.
İyi ki daha fazla kamyonumuz var. Hadi ekip.
Vay canına.
Çöpleri kamyonlarımızla birlikte ayrı ayrı toplarsak bunu çok kısa sürede temizleyebiliriz.
Bu kulağa hoş geliyor.
O zaman şu çöpleri toplayalım. Kaldır, dön ve fırlat. Kaldır, dön ve fırlat.
Kaldır, dön ve fırlat.
Evet. Woo!
Evet, hayatımda çok güzel çöp toplayışları gördüm ama bu en iyisiydi çocuklar. Ve de zamanında bitirdik.
Şimdi sadece size çöp kamyonu yapmak kaldı.
Ee, Fini, bu biraz sorun olabilir.
Evet, kamyonlarımız bu kadar doluyken hiçbir şey inşa edemeyiz.
Keşke bunlarla yapabileceğimiz başka bir şey olsaydı.
Evet, burada çok güzel şeyler var Tank. Bu direksiyon gibi. O bir direksiyon değil ki. O bir jant kapağı.
Ama belki tüm bu çöpleri Sheila'nın yeni kamyonuna dönüştürürsek direksiyon olabilir.
Çöpten yapılmış bir çöp kamyonu mu yani?
Bu tam bana göre bir kamyon.
Çöpleri geri dönüştürmek çok önemli bir görevdir. Bu şekilde gezegenimizin temiz kalmasına yardımcı oluyoruz. Ayrıca eski şeyleri yeniden kullanmak ve onları yeni harika şeylere dönüştürmek için de muhteşem bir fırsat.